MerekNezo ekranlarından herkese tekrar selamlar efendim. Hoş geldiniz. Yeni bir karakter daha eklendi Genshin Impact'te. Daha doğrusu 1.5 güncellemesinin ikinci yeni karakteri Yanfei'den sonra Eula karakteriyle karşınızdayım. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Şöyle açıklayayım size yeni olanlar için. Bilenler zaten biliyor. Kanalı bu videoyla keşfedenler için şöyle söyleyebilirim. Şimdi yeni bir karakter eklendiği zaman Genshin Impact'te Test Run kısmından giriyoruz. Burada karakterin özelliklerini, yeteneklerini, constellation'larını, silahlarını, artifact'lerini inceleyip analiz ettiğimiz bir video formatımız var.
Knights and aristocrats share the same cultural heritage.
O da budur. Ben burada sizlere naçizane düşüncelerimi, karakter nasıl kullanılır, nasıl daha çok verim alırsınız, bu gibi konulara değinip bu gibi düşüncelerimi sizlere aktardığım video formatıdır.
But the Knights had enough sense to do away with all the superfluous detail.
Kısacası o şekilde söyleyebilirim. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Yalnız videomuza geçmeden önce 1000 aboneyi geçtik yakın zamanda. Herkese destekleri için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonrası için hiçbir fikrim yok ne yapacağız. Topluluk sekmesi henüz açılmadı. Açıldıktan sonra oradan da dediğim gibi, diğer videolarda dediğim gibi sizlerle iletişim halinde olacağız diye düşünüyorum. Evet, neyse, lafı daha fazla uzatmayalım dediğim gibi şimdi karakterimize geçelim. Öncelikle Eula bir fiziksel DPS karakteri, aynı zamanda Cryo. Şimdi bundan önce herkesin en çok kullandığı fiziksel DPS karakterleri belliydi zaten. Ya Keqing kullanılıyordu, Elektro karakteri ya da Razor kullanılıyordu. Tabii ki Keqing Razor'dan daha hızlı ve daha yüksek hasarlar verebilen bir karakterdi. Bu da Keqing'in tam zıttı diyelim. Hem Claymore kullanıyor. Çünkü Keqing tek elli kılıç kullanıyordu. Keqing'in birazcık daha yavaş versiyonu, Claymore kullanan versiyonu ve tam zıt elementine sahip bir karakter. Yani Cryo buz karakteri. Şimdi bu karakterle neler yapıyoruz, neler yapabiliriz onlara değineceğim. Bize önce nasıl tanıtmışlar bakalım. Song of Broken Pines bu yeni kılıcımız. Bu kılıcı bu şekilde sergilemişler, yani bu kılıcı vermişler buraya. Fiziksel damage bonus %18.9. Yani bu kılıcın özelliği şeyden geliyor. Base atağının yüksek olması. Ayrıca bonus özelliğinden geliyor. Ona birazdan geliriz. Set olarak yeni setimiz Pale Flame'i kullanmışlar. 4 set. Bu seti de birazdan açıklayacağım. Eula ile zaten oldukça uyumlu. Daha doğrusu yani fiziksel DPS karakterlerimizle bu yeni gelen setimiz kullanılması gerekiyor. Onunla alakalı da seti kasabildikten sonra sonunda sizlere göstermek istiyorum. Öyle bir videoda yapacağız. Burası Constellation kısmı. Burada da her zaman başladığımız gibi tabii ki yeteneklerinden başlayacağız. Dedik ki Eula bir Claymore kullanan Cryo karakter. Şimdi bu karakterle ne yapıyoruz? Normal her karakterde olduğu gibi, Claymore kullanan karakterde olduğu gibi 5 vuruştan oluşan, bazı karakterler 4 vuruş yapıyor. 5 vuruştan oluşan bir seri hareketi var. Normal saldırılarını bu şekilde gerçekleştiriyor. Değerlerini orada görebiliyorsunuz. Yalnız kafanızı karıştırmasın. Size karakter çıkarsa tabii ki yetenek seviyeleri 1'de olacağı için yani onlar daha düşük görünecektir sizde. Burada şu an gördüğümüz 8. seviyeler.
Şimdi karakterimizin element yeteneğine bir bakalım. Karakterimiz element yeteneğini iki şekilde kullanabiliyor. Bir basılı tutarak kullanabiliyor, bir de basıp çekerek kullanılabiliyor. Basıp çekersek daha hızlı bir kullanım süresine sahip oluyor. Yani daha hızlı şekilde doluyor tekrar kullanımı için. Basılı tutarsak daha uzun sürecek şekilde kullanılıyor. Ama tabii ki bunun da bir kullanım şekli var. Onu da şimdi sizlere açıklayacağım. Şimdi tek basıp çektiğimiz zaman, yani hızlıca basıp çektiğimiz zaman Grim Heart diye bir özellik var. Bu iki kereye kadar toplanabiliyor. Karakter düşmanlara bu şekilde hasar verdiğimiz zaman element yeteneğimizle basıp çekerek Grim Heart'ı topluyoruz. İki kereye kadar toplanıyor dedim. 0.3 saniyede bir yapılabiliyor ki zaten bakalım ne kadar sürüyormuş. Press cooldown 4 saniye, yani 3.90'dan başlıyor, geri sayım yapıyor. 4 saniyenin sonunda hemen pıt diye bir kere daha basarak bu ikinci Grim Heart stack'ini de üzerinize toplayabiliyorsunuz. Peki bu Grim Heart ne işe yarıyor? Grim Heart orada gördüğünüz gibi Eula'nın hem defansını arttırıyor hem de gelecek olan saldırılara karşı direncini yükseltiyor olacak. Peki bu topladığımız Grim Heart'lar ne işe yarıyor? 2'den fazla toplayamıyoruz. Şöyle bakalım. Mesela bonusu ne kadar arttırıyormuş? Her Grim Heart %30 bonus arttırıyor. Artı %30 ikincisinde. Dolayısıyla 118 saniye süren bir özelliğe sahip bu. Yani şöyle göstereyim. Kafanız karışmasın. Bir yandan yapalım. Bastım. Birincisini topladım. Bu bende 18 saniye boyunca duracak. Hop doldu. İkincisinde şu an %60 defansım var ve gelecek olan saldırılara karşı
Rack and ruin.
şu anda basılı tuttum. Bakın. Basılı tutunca ne oldu? 10 saniyeden geriye saymaya başladı. Bu üzerinde biriktirdiğimiz Grim Heart'ları saldırıya çevirdi ve düşmanlara vurdu. Şimdi tekrar bu menüye geri dönelim. Ne dedik? İki kere bastığımız zaman 0.3 saniyede bir olmak üzere Grim Heart'ı topluyor. Her Grim Heart hem saldırılara karşı direncimizi artırıyor hem defansımızı %30 oranında artırıyor. Yani iki kere bastığımız zaman %60 defansımız var. Buraya kadar tamam sanırım. Peki orada dikkat ettiyseniz ben iki tane normal kullandıktan sonra element yeteneğini bir de basılı tutarak kullandım. Peki bu ne işe yarıyor? Şimdi biriktirmiş olduğumuz bu Grim Heart'lar basılı tutarak kullandığımız zaman birincisi düşmanlara saldırı olarak, cryo damage olarak geri dönüyor. Düşmanlara bir cryo damage, cryo hasarı vermiş oluyorsunuz. Burada nereden görebiliyoruz onu? Ice Whirl Brand Damage diyor. Bakın %154. Bu Ice Whirl Brand Damage biriktirmiş olduğumuz Grim Heart'ların basılı tutarak kullanımından sonra düşmana vereceği hasar. Onun yanı sıra tabii ki onunla bitmiyor. Bir de aynı zamanda birikmiş olan Grim Heart'larımız basılı tutarak kullanıldığında düşmanların, o çevrede bulunan düşmanların, sadece vurduğumuz düşman değil, fiziksel dirençleri ve cryo dirençleri, yani buz dirençleri düşmüş oluyor. Ne kadar düşüyor ona da buradan bakıyoruz. Fiziksel direnç düşürümü %23, cryo direnç düşürümü %23. Peki bu direnç düşürümü ne kadar sürüyor? 7 saniye boyunca sürüyor. Bütün değerleri buradan görebiliyoruz. Buradan baktığınızda orada bir sürü şey yazıyormuş gibi görünüyor olabilir. Onun açıklaması bu. Peki bütün bu anlattıklarımı bir de gelin şöyle baştan göstereyim. Şimdi Bir vurdum. İkiyi de vurdum. Şimdi iki tane Grim Heart'ımız var. Basılı tutuyorum. Bakın. Düşmanlara hem hasar verdim, hem de fiziksel dirençlerini ve cryo dirençlerini düşürmüş oldum. Tabii ki düşmanlar bitti. Birazdan tekrar gireriz. Şimdi element yeteneğinin kullanımı bu. Bu şekilde kullanıyoruz. Yani bunları kullanırken, yani bu karakterin kullanımı şu şekilde oluyor. Normal vurdunuz. Element yeteneğini kullandık, vurduk. Ne oldu? Grim Heart birikti. Ondan sonra biraz daha vurduk. Ne oldu? Tekrar vurdum. Grim Heart birikti. İki taneye kadar biriktirebiliyoruz zaten. İki taneyi biriktirdikten sonra bunun yanı sıra ne yapmış oluyoruz? İki tane stack biriktirerek Grim Heart'ta %30, %30 yani %60 defansımızı arttırmış oluyoruz ve gelecek olan hasara karşı ne yapmış oluyoruz? Direncimizi arttırmış oluyoruz. Şimdi element yeteneğiyle alakalı bu. Söyleyeyim. Şimdi gelelim Eula'nın ultisine. Eula ultisini kullandığı zaman öncelikle düşmanlara cryo hasarı veriyor. %393 oranında, tabii ki 8. seviyede. Oranın altını çizerek söylüyorum. Bunun yanı sıra yaptığı tek şey bu değil. Aynı zamanda Lightfall Sword diye bir şey yaratıyor Eula. Bu Lightfall Sword 7 saniye boyunca Eula ile birlikte meydanda bulunuyor. 7 saniye boyunca peki bu Lightfall Sword ne işe yarıyor? 7 saniye sonunda kaybolacak. Nasıl kaybolacak? Şimdi 7 saniye boyunca öncelikle açıkken öyle söyleyeyim. Eula'nın gelecek olan hasarlara karşı etkilenme direncini arttırıyor. Etkilenme direnci daha önceki videolarda söyledim. Burada da açıklayayım, yine bilmeyenler için söylüyorum. Mesela hasar aldığımız zaman canımız gidiyor. Onun yanı sıra bir de karakterimiz savruluyor değil mi? Mesela elektrik çarpıldığımız zaman vesaire vesaire. İşte bu savrulma ya da elektrik çarpılma, hareket edememe gibi şeyleri bu şekilde tanımlamışlar orada. Yani saldırıya karşı etkilenme direnci diye. Bu etkilenme direnci artıyor. Bunun yanı sıra 7 saniye boyunca biz bu Lightfall Sword'u şarj edeceğiz. Normal saldırılarımızda element yeteneğimizi ve orada yazana göre ultimizde. Tabii ki ultiyi tekrar nasıl kullanacak bilmiyorum açıkken. Orası biraz tuhaf olmuş. Biz bu Lightfall Sword'u her 0.1 saniyede bir şarj edebiliyor olacağız. Ne kadara kadar şarj edebiliyormuşuz bakalım. 30 maksimum stacks diyor. Yani 30'a kadar herhalde muhtemelen 30 saldırıdan bahsediyor. Yani düşmana 30 kere vurabileceğiz mi bilmiyorum 7 saniye içerisinde. 30 kereye kadar 0.1 saniyede bir şarj oluyormuş. Otomatik şarj oluyor diye bir şey yazmıyor. Dolayısıyla muhtemelen düşmanlara verdiğimiz darbelerle şarj oluyor olacak. Peki bu bittikten sonra 7 saniye ne olacak? Şarj ettiğimiz kadarı yani bu Lightfall Sword'u ne kadar şarj ettiysek düşmanlara o kadar çok hasar verecek bu 7 saniye sonunda ve ortadan kaybolacak bu Lightfall Sword dediğim şey. Peki bu hasar neye göre hesaplanıyor? Dediğim gibi 30 kereye kadar şarj ediliyor. Peki şarj etmezsek ne oluyor? Şarj etmezsek mesela ultimizi kullandık, kafa karışmasın. Atlayalım, ulti attım ben. 7 saniye geçti. Lightfall Sword süresi bitti. Lightfall Sword şarj etmeseniz bile düşmanların kafasına bir hasar veriyor. Saldırıda bulunuyor. Onun oranı şurada.
Bakın Lightfall Sword Base Damage yazıyor ya %627.4. Bu işte şarj etmezseniz bu saldırıyı zaten veriyor düşmanlara. Onun yanı sıra bir de şarj ederseniz her şarjı için %128.2 artı, yani 30'a, muhtemelen 30'a kadar o birikmeyecektir de %128.2 bu %627.4'ün üzerine eklene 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 gidecek. Yani %1000, %1500, 2000'lere kadar muhtemelen şarj edilebilir 7 saniye içerisinde. Hani mantık açısından düşünürsek diye düşünüyorum. Bosslarda oldukça işe yarayacak bir özellikmiş gibi geliyor bana. Cooldown 20 saniye, enerji cost'u 80. Enerji cost 80 için biraz yüksek diyoruz genelde karakterleri değerlendirdiğimiz zaman. Ama önemli değil. Başka bir cryo karakterle vesaire kullanılarak, team up yapılarak daha hızlı şekilde cryo enerjisi toplayabiliriz ultisini kullanmak için. Onun yanı sıra diyelim doldurduk. Eğer Eula savaş alanını terk ederse Lightfall Sword yine otomatik olarak sahaya iniyor ve hasarını veriyor. Yani doldurdunuz, doldurdunuz, doldurdunuz. Yani karakteri değiştirdiniz yanlışlıkla. Ne oldu? Boşa mı gitti? Hayır, boşa gitmeyecek. Yine düşmanlara hasar vermiş olacaksınız. Hemen onu demonstre edelim. Şu şekilde gösterelim. Şimdi şu ana kadar ne öğrendik? Ne dedik? Grim Heart topluyoruz dedik. İkinciyi kullandım. Grim Heart'larımızı topladık. Basılı tutuyorum. Okey. Ultimiz açıldı. 7 saniye boyunca şu an Lightfall Sword. Bakın etrafımızda bir kılıç var. Vur vur. Hop. 72.000 oranında bir hasar gördünüz mü orada? <laughs> Ben gördüm de. İşte bu Lightfall Sword'un verdiği hasar. Bu fiziksel olarak hesaplanıyor bu hasar. Yalnız ona dikkat çekeyim. Fiziksel olarak veriyorsunuz bu hasarı. Tekrar yapalım.
Freeze to the core.
Vurduk vurduk. Pat pat. İşte vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Şimdi inecek. 186.000 hasar verdi. Dikkat ettiyseniz. O yüzden bosslarda çok işe yarayacak dememin sebebi bu. Ne kadar şarj ederseniz bu Lightfall Sword'u o kadar çok hasar verebiliyor olacaksınız. Olabildiğince bütün element yeteneği, vuruş vesaire ne varsa bütün saldırılarınızı düşmanlara yapmanız gerekiyor şarj etmek için. 30'a kadar şarj ediliyor ve her şarj puanı için vereceği hasar şurada yazıyor. Maksimum stacks 30, %128.2. Yani o ne kadar yükselirse orada 82.000 değil 200.000 de görürsünüz. Bilmem kaç bin de görürsünüz. Yani bence bu Eula'nın bu özelliği kendisini gelmiş geçmiş en iyi fiziksel hasar veren karakter yapıyor olabilir. Şimdilik öyle görünüyor. Tabii ki test ederek karakteri çıkarabilirsek o şekilde bakacağız nasıl oluyor. Diğer karakterlere kıyasla özellikleri nasıl kullanılıyor. Peki şimdi tamam, hemen kısaca şeylere de bakalım öncelikle.
Pasif yeteneklerine bir gelelim. Evet, şimdi niye bu kadar karışık yazmışlar bunu anlamadım da şu şekilde anlatabilirim kısaca. Şimdi normalde element yeteneğimizi kullandığımız zaman ne dedik? Grim Heart biriktiriyoruz dedik. İki kereye kadar birikiyor dedik. Burada da yine iki kereye kadar Grim Heart'ı biriktirdikten sonra bir de element yeteneğini basılı tuttuğumuz zaman ne yapıyor? Bu Grim Heart'ları tüketiyor değil mi? Bu şekilde kullandığımız zaman basılı tutarak iki kereden sonra ultimizi kullandığımızda ortaya çıkacak olan bu Lightfall Sword'un %50'si oranında düşmanlara bir hasar veriyor olacağız. Fiziksel hasar veriyor olacağız. O da nasıl hesaplanıyor? Şuraya bakıyoruz. Lightfall Sword Base Damage. Yani ne dedik? Şarj etmeden verecek olduğu hasar %627.4. Bunun yarısı ne oluyor? %50'si oluyor. Dolayısıyla buraya geldiğimiz zaman onun %50'si oranında bir hasar veriyor olacağız. Biraz karışık, evet farkındayım ama açıklaması bu şekilde oluyor. Evet, ikinci pasif yeteneğimize geldiğimiz zaman diyor ki ultiyi kullandığın zaman element yeteneğinin cooldown'u sıfırlanıyor. Ve bir tane Grim Heart kazanmış oluyorsun diyor. Yani şöyle bakalım. En alttaki pasif yeteneği şeyle craft'la alakalı, ona birazdan geleceğim. Ne dedi şimdi? Bir kullandım. Vuruyorum. 2'yi kullandım. Şimdi basılı tutarak yapacağım ya. Hop.
Rack and ruin.
Bakın orada 23.600 oranında bir hasar gördük. O gördüğümüz hasar işte neydi o? Lightfall Sword'un %50'lik hasarını temsil ediyor. Şöyle. %627 nokta bilmem kaç yerine onun %50'sini hesaplayın. O gördüğümüz hasar o. Eğer iki kere biriktirirsek Grim Heart'ı ve üzerine basılı tutarak kullanırsak element yeteneğimizi o hasarı vermiş oluyoruz. Bir de burada ne demişti? <clears throat> Mesela şimdi tekrar kullanalım.
I condemn you.
Basılı tuttum. 10 saniye geri sayım yapıyor ya. Hemen ultimi kullanıyorum. Bakın geri sayım sıfırlandı. Şu an sıfır. Tekrar kullanabiliyorum. Diğer pasif yeteneği de bu işe yarıyor. Buna da bakalım hemen. Eğer Eula'yla ne yapıyormuş? Character Talent Material craft ettiğimiz zaman %10 şans ile çift product yani çift ürün elde edebiliyorsunuz diyor. Character Talent Material neydi? Karakter yetenek materyali. Bunları Eula ile yaptığımız takdirde çift ürün elde edebiliyoruz. Şimdi Eula'nın yeteneklerinden bahsettik. Detaylıca sizlere anlattım. Aynı şekilde demonstre ettim. Göstermeye çalıştım yani ne ne anlama geliyor. Anlatıyoruz bazen anlaşılmayabiliyor. Bir de görsel olarak da sizlere gösterdim neyin nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını. Şimdi öncelik sırasında ne yapmalıyız?
Şunu unutmayalım. Eula bir fiziksel DPS karakteri. Dolayısıyla normal saldırısına öncelik vermeniz gerekiyor ki normalde hani ultisini ve element yeteneğini kullanmadığınız zaman da vereceğiniz saldırı yüksek olsun. Çünkü fiziksel DPS karakterlerinde aynı zamanda ne yapıyoruz? Superconduct yapıyoruz ve vereceğimiz fiziksel hasarı düşmanlara karşı arttırıyoruz. Dolayısıyla bu birinci sırada, ikincisi de bu. Bundan sonra buna önem vermeniz gerekiyor. Bunu üçüncü sıraya bırakabilirsiniz. Yani bunu tamamen unutun demiyorum. Dilerseniz üçünü aynı anda da yapabilirsiniz. Daha önceki videolarımda şey diyordum işte önce şunu yap bunu yap. Yani karakteri sevdiyseniz hepsini de yapabilirsiniz aynı anda. Ya da hepsini 10 da yapabilirsiniz. O şekilde söyleyebilirim ama bana kalırsa bu bir, bu iki, bu da üçüncü sırada kalıyor önem olarak, yani önem sırası olarak. Buna göre yeteneklerinizi de geliştirebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim Eula'nın Constellation'larına hemen kısaca bir bakalım, göz atalım. Ne yapıyormuş, ne işe yarıyormuş Constellation'lar. Element yeteneğini kullandığı zaman tükettiğimiz Grim Heart'lar Eula'nın fiziksel hasarını %30 oranında 6 saniye boyunca arttırıyormuş. Ve aynı zamanda her tüketilen Grim Heart bu süreyi 6 saniye boyunca yükseltebiliyormuş 18 saniyeye kadar. Yani iki tane tükettiğimiz zaman 18 saniyelik bir süreç içerisinde Eula'nın fiziksel hasarı %30 oranında artmış olacak. İkinci Constellation'a baktığımız zaman gerçekten faydalı, işe yarar bir şey olduğunu görüyorum. Element yeteneğini basılı tutarak kullandığımız zamanki cooldown'ı düşürüyormuş. Ne kadar düşürüyormuş? Normal basıp çekme süresini düşürüyormuş. Yani 4 saniyeye. O yüzden bu ikinci Constellation açılabiliyorsa gayet faydalı olacaktır. Üçüncü Constellation'a geldiğimiz zaman ultisinin yeteneğini 3 seviye birden yükseltiyor. Daha güçlü hale gelmesini sağlıyor. Dördüncü Constellation'a geldiğimiz zaman Lightfall Sword'un verdiği hasar %25 oranında arttırılıyor. Tabii ki canı %50'nin altında olan düşmanlar için. Beşinci Constellation'a geldiğimiz zaman yine Eula'nın element yeteneğinin bu sefer seviyesi 3 seviye birden arttırılıyor ve daha güçlü hale gelmesi sağlanıyor. Altıncı Constellation'a geldiğimiz zaman hani ultisini 30 kereye kadar şarj edebiliyoruz dedik ya, nasıl olacağını düşünüyordum. Mümkün olmadığını söylüyordum. Bu şekilde tamam, mümkün olabileceğini anlıyoruz. Şimdi 6. Constellation eğer sizde açıksa ultiyi kullandığımız zaman direkt 5 şarjla başlıyorsunuz. Yani geriye kalıyor 25 ve normal saldırılarımız, element yeteneğimiz ve ultiler, kullanılan ultiler %50 şans ile daha fazla şarj etmemizi sağlıyor. Yani her vuruşta bir kere yerine belki iki kere şarj edebiliyor olacağız bu şekilde. Bu da gayet faydalı bir Constellation. Tabii ki kimde bu para var ki 6. Constellation'ını açsın. Constellation'larımız bu şekilde. Benim en faydalı gördüklerim birincisi %30 oranında fiziksel hasarın artması gayet güzel. İkincisi oldukça iyi. Yani basılı tutarak 10 saniye beklemek yerine element yeteneğinde normal basıp çektiğimiz zaman 4 saniye bekliyoruz. Yine 4 saniyeye düşürüyor olacak. Onun yanı sıra bu normal zaten bütün karakterlerde var. Bu çok faydalı görmedim bunu. 5. Constellation'da yine element yeteneğinin seviyesini yükseltiyor. Bir de 6. Constellation gayet iyi gördüm. Yani 6, 1 ve 2. Evet, bir de artifactlerimize göz atalım. Burada 4 set Pale Flame ile tanıtılmış bize. Gayet uyumlu bir set. 2 set bonusu %25 fiziksel hasar veriyor. Bu da bir fiziksel hasar karakteri olduğu için gayet uyumlu. 4 sette ise şöyle bir özellik var. Element yeteneğini kullanıp düşmanlara vurduğumuz zaman atağımız %9 oranında artıyor. Ve bu 7 saniye sürüyor. Eula'nın da element yeteneği süresi 4 saniye olduğu zaman basıp çekme süresinden bahsediyorum. İki kere kullanılabiliyor. Bu sette de iki kere kullandığınız takdirde atak yüzdeniz %18 oranında, %9 yerine %19, 18 oranında 7 saniye boyunca artıyor olacak. Çünkü iki kereye kadar toplanabiliyor bu. Her ne kadar da her 0.3 saniyede bir bu etki elde edilebiliyor dese de yani hiçbir karakter 0.3 saniyede ya da 1 saniyede bir element yeteneği vurmadığına göre 4 saniyede bir en iyi ihtimalle bu karakter için konuşalım. Bu etkiden fayda alabiliyor olacağız. Şimdi bunun yanı sıra iki stack aldığımız zaman, yani iki kere topladığımız zaman bunu bir de ne diyor? 2 set bonusu %100 oranında arttırılıyor diyor. Yalnız burada şöyle bir yanılgıya uğrayabiliyor insanlar. Uğramayın. Şu şekilde açıklayayım. Şimdi 2 set bonusunda ne diyor? Fiziksel hasar %25 artıyor diyor. Şimdi aşağıda ne diyor? 2 set bonusu %100 artacak diyor. Nasıl olacak o? Yani %125'e mi artacak? Hayır, %125'e artmıyor. %25'in %100'ü oranında bir artışa uğruyor. Yani bu ne anlama geliyor? %25'in %100'ü ne kadar ediyor? Bir %25 daha ediyor. Dolayısıyla %50'ye %50 oranında artmış oluyor setle beraber taktığımız zaman. Onu da şu şekilde gösterebilirim. Şimdi buraya bakalım. Aşağıya geliyoruz. %102.2 değil mi? Element yeteneğini kullandım. Vuruyorum, vuruyorum. Hop, hop. Ne yaptık? İki kere stack etmiş olduk onu. %102.2 idi sanırım yanılmıyorsam. Ne oldu? %25 aldı. %127.2 oldu. 2 oldu. Yani %100 arttırmıyor. Onun aksine %25'in %100'ü oranında bir artış alıyor. O da %25'e tekabül ediyor. Bu şekilde bu seti gönül rahatlığıyla Eula'da kullanabiliriz. Muhtemelen en iyi setlerden bir tanesi, hatta en iyi set bu olacaktır Eula için.
Eula'yla uyumlu olacak diğer artifact setlerimize bir bakalım. Akla ilk gelenlerden bir tanesi Bloodstained Chivalry olabilir. Ancak ben bunun çok uyumlu olacağını düşünmüyorum. Neden? Çünkü bunun 4 set özelliği sizin charge saldırılarınıza ne yapıyor? 10 saniye boyunca stamina ihtiyacı gerektirmiyor ve charge saldırılarınızın hasarını %50 oranında arttırıyor. Pale Flame ile kıyaslandığı zaman ben bunun faydasını göremiyorum açıkçası. Dolayısıyla bunu tavsiye etmiyorum. Ha, iki set kullanılır mı? Peki iki set kullansanız neyle kombin edeceksiniz? Gladyatörle mi? Gladyatörle kombin ederseniz bunu iki set kullanıp iki sette gladyatör %18'lik yine bir atak artışı almış olacaksınız. Pale Flame bunu zaten size sunuyor. Şeyi kullandıktan sonra, iki kere element yeteneğini kullandıktan sonra verilen süre içerisinde artı %18'lik bir atak artışı almış oluyorsunuz. Dolayısıyla yani sürekli almış olmuyorsunuz bu atak artışını ama almış oluyorsunuz sonuçta. Yani dolayısıyla ben Bloodstained'in Eula'yla çok uyumlu olacağını zannetmiyorum. Çünkü charge saldırısı kullanılmıyor. Bu belki de daha çok tek elli kılıç kullanan karakterler için daha uyumlu olacak bir settir diye düşünüyorum. Ama gel gelelim ki tabii ki emektar gladyatör seti, yani Pale Flame gelene kadar ne kullanılıyordu? Bunu kullanıyorduk genelde. Ya iki set bundan, iki set işte diğer setten Bloodstained'ten takıyorduk, mix ediyorduk ya da 4 set direkt bunu kullanıyorduk. Özellikle Claymore ve tek elli kılıç kullanan karakterler için. Bu da ne yapıyor? Yine 2 set bonusuyla %18 atak veriyor ve ne yapmış oluyor? 104 set bonusuyla da Claymore kullanıcısı olduğumuz için normal saldırılarımız %35 oranında artmış oluyor. Bu da yine kullanılabilir bir set ama tabii ki Pale Flame hem daha yeni, daha taze bir set olduğu için genelde herkes onu kullanmayı tercih edecektir diye düşünüyorum ama tabii. Şimdi gelelim kılıçlarımıza. Gördüğünüz gibi zaten ne test sürüşünde kullandığımız kılıç Song of Broken Pines. Fiziksel hasar bonusu düşük olmasına rağmen gayet uyumlu bir kılıçtı. Bu kılıcın asıl özelliği şu: diğer takım üyelerinize bir atak artışı sağlıyor ve hızınızı artıyor, atak hızlarını artırıyor karakterlerin. Dolayısıyla bunun yerine ne bileyim daha yüksek mesela Snowtomb Star Silver gibi bir kılıç varsa elinizde. Ya şimdi 5 yıldızdan iyi değil tabii ki bu da. Base atak olarak tabii ki iyi değil. Ama verdiği fiziksel hasar bonusu olarak iyi. Dolayısıyla fiziksel hasar bonusu veren bütün çift elli kılıçları bu karakterde kullanabilirsiniz. Çünkü ultisiyle vereceğimiz hasar çoğunlukla fiziksel hasar üzerinden olacağı için ne kadar yüksek fiziksel hasar o kadar yüksek ulti hasarı diyorum ve kılıçlar bu kadar. Şimdi gelelim Eula hangi karakterlerle daha uyumlu olur, nasıl yaparız, nasıl ederiz kısmına. Eula bir fiziksel DPS karakteri olduğu için tabii ki no-brainer. Elektro karakteri kullanmamız gerekiyor ki süper conduct elde edelim ve düşmanların fiziksel direncini düşürüp kılıç saldırılarımızda daha fazla hasar elde edelim.
Özellikle ultisini kullandıktan sonra bir superconduct uygulamışsak ki daha iyi olacaktır. Çünkü ne dedik? Üstüne basa basa söylüyorum. Ultisinden vereceği hasarın %80'i hatta %90'ı fiziksel olacaktır. Yani Lisa ile uyumlu. Razor bencil bir karakter olduğu için bununla uyumlu değil. Aslında Eula da öyle. Eula da bencil bir karakter. Dolayısıyla yanına onu destekleyecek karakterler koymamız gerekiyor. Fischl uyumlu. Superconduct elde edebileceğiniz bütün karakterleri koyabilirsiniz. İsterseniz Razor da koyarsınız da anlamsız olur yani. Beidou koyabilirsiniz. Lisa zaten test sürüşünde kullanıyorduk. O da uyumlu. Onun yanı sıra bir tane daha Cryo karakter koyabilirsiniz. Bu şekilde elde edeceğiniz enerji partikülleriyle ultisini daha hızlı doldurmuş olursunuz. Onun yanı sıra Xinyan'ı tavsiye ediyorum. Xinyan'ı neden tavsiye ediyorum? Xinyan'ın şöyle bir özelliği var. Şuraya geldiğimiz zaman, yani Xinyan element yeteneğini kullanınca ne yapıyor? Kalkan açıyor ya. Kalkanlı karakterlerin fiziksel hasarı %15 oranında artıyor. Dolayısıyla Xinyan uyumlu bir karakter. Zaten Banner'da Xinyan da var. O ikisini kullanabilirsin. Onun yanı sıra bakalım başka Electro Charge yerine Frozen etkisi yaratabilirsiniz düşmanlar üzerinde. Çünkü Eula bir buz karakteri. Siz de bir su karakteri kullanarak mesela Xingqiu. Xingqiu zaten herkesle uyumlu. Yani uyumlu olmadığı bir karakter yok. Dolayısıyla Xingqiu kullanabilirsiniz. Bu şekilde Frozen yaparsınız. Bu da bir Claymore kullanıcısı olduğu için donmuş düşmanlara Claymore, yani çift elli kılıçla vurduğumuz zaman Shattered etkisi yaratıyoruz ve daha fazla hasar vermiş oluyoruz. Yine o şekilde de etkisini, hasarını, vereceğiniz hasarın etkisini arttırabilirsiniz. Bu şekilde takımlarınızı dizebilirsiniz. Zhongli olur. Bu yeni setle Zhongli kullanabilirsiniz varsa. Albedo kullanabilirsiniz. Bütün karakterler uyumlu olur diye düşünüyorum. Takım uyumu bu şekilde. Yani fiziksel hasar karakteri olduğu için çok fazla böyle komplike girdi çıktı yapmanıza gerek yok.
I created another.
Yapmanız gereken superconduct. İşte burada dediğim gibi bilinmesi gereken ne var mesela? Xinyan var. Bunun kalkanı var. Kalkanı açıyorsunuz. Fiziksel hasarı artırıyor. Bu ve bunun gibi karakterler varsa sizin de bildiğiniz o şekilde takımınızı dizebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, Eula karakter analiz videomuz bu şekilde. Elimden geldiğince çok kısa bir süre içerisinde, sürem kısıtlı çalışıyorum. Bahsetmiştim zaten, enerjim düşük. Sesimden de fark etmişsinizdir. Kısa bir süre içerisinde karakteri analiz edip sizlere elimden geldiğince anladığım kadarıyla karakterin ne iş yaptığını, nasıl kullanılması gerektiğini anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Bulduysanız da lütfen kanalı desteklemeyi, like'larla işte abone olarak ihmal etmeyin derim. 1000 abone için tekrar teşekkür ediyorum. Topluluk sekmesi açıldığında oradan da iletişim halinde olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. O zamana kadar kendinize iyi bakın. MerekNezo out.